Sevgili dostum, hoş geldin. Bugün sana iyi değil, muhteşem haberlerim var. Elbette ki iyinin de ötesinde olan şeyler zorlukla elde edilen şeyler. on beş tane kitap seçtim ve bu kitapların ortak özelliği demir leblebi gibi sıkı romanlar olması. Fakat içine girdikten sonra gerçekten size haz veren ve hem hayal gücünüze hem de beyninizin daha hızlı çalışmasına olağanüstü derecede yardımda bulunan romanlar. Baştan söylüyorum, zor, sıkı yazarla aynı havayı teneffüs etmek ve onun bulunduğu patikada yürüyebilmek oldukça zor. Fakat bir müddet sonra bu zorluk bir güzellikle birleşiyor ve siz bu romanı okuduğunuz için gerçekten kendinizi özel, farklı ve birazcık daha değişmiş olarak görüyorsunuz. O on beş romanı isterseniz hemen anlatmaya başlayayım ve sonra içinde küçük küçük notlar sizin için veririm ve bu şekilde aslında kitabın demir leblebi olmasının, zor olmasının tamamen psikolojik bir algıyla alakalı olduğunu birbirimize anlatmış, ikna etmiş olabiliriz. Evet, nitelikli şeyler zor, gerçekten zor ama onlarla ilgili zemini iyi oturtturabilirsek o zorluklar kolaylaşabilir. İşte o on beş zor, demir leblebi, aman ha okumayın denilen ama şimdiye kadar bizi kandırdıklarını fark edeceğiniz on beş müthiş roman. Değişik başlayayım. Herkes başka yerden giriş yapar büyük ihtimalle, yani başka tür bir kitaptan, ama ben Beckett'la başlamak istiyorum. Samuel Beckett'ın çok önemli sahne eseri Godot'yu Beklerken. Godot'yu Beklerken aslında bir oyun, bir tiyatro metni ama kitap halinde de uzun yıllardan beri çok sevilerek okunuyor. Zor. Çünkü bir bekleme romanı. Üstelik neyi beklediklerini de bilmeyen insanların birbirleri ile bekledikleri şey hususunda konuşmaları, kendilerini ikna etmeleri üzerine kurulmuş müthiş bir kurgudur, tavsiye ederim. Çok yerden duyacağınız ve pek çok yerden ismini duyacağınız fakat okudunuz mu sorusuna biraz muğlak cevaplar alacağınız bir roman bizim yazarlarımızdan. Tanpınar'ın Huzuru da kolay okunmayan romanlar. Bir aileyi anlatıyor ve çok derin tahlilleri var. Kitabın içerisinde betimlemeler oldukça derinlemesine ele alınmış ve bize Mümtaz'ın hazin, o hazin hayatın içerisindeki keyifli ya da hayat her şeye rağmen bir şekilde size güzel şeyler sunar diye özetleyebileceğimiz İçinde huzur kelimesinin kapakta özellikle görülebileceği romanlardan bir tanesi. Ama Huzur, Türk Edebiyatı'nın çok önemli romanlarından biri. Bunu mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Ama bir ön hazırlık yaparak okursanız romanı yarıda bırakmamış olursunuz. Üstelik de Huzur, Türk Edebiyatı'nın en iyi romanlarından, hatta onların ilklerinden biri kabul ediliyor. Bu on beşin içinde değil ama Huzur'un hemen arkasından, o bir nehir roman olduğu için devamı, sahnenin dışındakiler, Huzur'daki o okuma huzursuzluğu, sahnenin dışındakileri de gerçekten isminde olduğu gibi sahnenin biraz dışında tutuyor. Gazetede de tefrika edilmiş, bin dokuz yüz ellide Yeni İstanbul Gazetesi'nde, bin dokuz yüz yetmiş beşte ancak bu hale gelmiş. Eğer Huzur'u okursanız zaten buna da devam edeceksiniz. Bir hatırlatma, belki bir teşvik olsun diye bunu da size gösteriyorum. Dünyanın en iyi romanlarından bir tanesi, en iyi yazarlarından da bir tanesi diyebiliriz. Canetti'nin Körleşmesi de zor okunan ama inanılmaz romanlardan diyebileceğimiz. Konusu gerçekten çok farklı. Bir macera arıyorsanız bunda yok. Bir sürükleyici bir şey arıyorsanız bunda yok. Bir adam kütüphanesine hayran, çok büyük bir bilim adamı. Uzun yıllardır insanlardan bir kenara ayrılmış. Bıkmış, insanları sığ buluyor ve bir evde yaşıyor. Sonra eve bir hizmetçi geliyor. Ondan sonra adam, adam çok aksi, yani inanılmaz derecede aksi. Sonra bazı insani şeyler adamın fikrini biraz değiştiriyor. Sonra adamın başına gelmeyen kalmıyor. Körleşme aslında onun değil, bizim körleşmemiz. Elbette bizim körleşmemiz hayatın gerçeklerine karşı, onun körleşmesi de bize karşı. Tabii zor roman deyince hepinizin aklına ilk gelen Marcel Proust. Çünkü çok fazla konuşuluyor. Yedi ciltlik Kayıp Zamanın İzinde diye bir serisi var. Kitap bir buçuk milyon kelimeden oluşuyor. Betimlemeleri oldukça uzun. Bu birazcık da tabii romanın okunmasını o zorlaştırıyor. Yarı otobiyografik diyebileceğimiz özellikler taşıyor ve on dokuzuncu yüzyılın Paris'inde geçiyor. Proust ama insanın zihnine başka tınılar ya da insanın denizine, bizim içimizde bir deniz akıyor, bir yaşama denizi.
Bazen onu kuru havayla ziyan ediyoruz. Bazen de çok kıymetli şeyler içinden cevherler çıkıyor, mücevherler çıkıyor. Proust o mücevherlere bir katkı sağlayabilecek bir ruh zenginliği kazandırabilir insana. O yüzden zorluğuna bakmadan yedi ciltlik bu büyük esere cesaret etmek gerekir diye düşünüyorum ama tabii ki ondan önce bir hazırlık yapmak şart. O zaman şöyle devam edelim. Bir de bizim zor deyince hemen karşımıza çıkan bir Oğuz Atay'ımız var değil mi? Tutunamayanlar. İki tane tutunamayan arkadaşın romanı. Bilinç akışı tekniğiyle yazıldığı için zaten baştan ben zorum diyor. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında yayınlanıyor ve o da kısmen otobiyografik diyebileceğimiz romanlardan bir tanesi. İki arkadaşın birbirleriyle olan ilişki düzenleri, hayata bakışları ve bunun üzerine yaptıkları görüşmeler, konuşmalar aslında tutunamayanlar da sıkı ama çok tutunamamış romanlardan bir tanesi diyemeyeceğim. Çünkü okunuyor, çok okunuyor ama pek çok da yarım bırakılıyor. Bizim zor romanlarımızdan bir tanesi olarak da bu listeye girmeyi hak ediyor. Şimdi zorluğu iki taraftan, yani hem konusu ve içeriği açısından zor bir roman, hem de yazım tekniği açısından zor bir romanı sıraya almak istiyorum. Romanın ismi Mıntıka. Şöyle gösterebilirim hatta size. Mıntıka tek bir cümleden oluşuyor. Adam nokta nedir bilmemiş. Hani bazen derler ya bir nokta koy arkadaşım. Koymamış. Hırvat asıllı Fransız ajan, Fransız istihbarat servisine bağlı görev yaptığı kendi deyimiyle mıntıkası olan Akdeniz Havzası'nda dehşet ve şiddet dolu ilişkiler ağı ve o ağın içerisinde nokta koymadan devam eden tek cümlelik bir roman. O yüzden okunması bir hayli zor. Okunması zor ama lezzeti de bambaşka. Bende çok eski bir baskısı var. Şöyle göstereyim. Harp ve Sulh ismiyle, yani Savaş ve Barış, Tolstoy'un büyük eseri. Elimde ikinci baskısı var. bin dokuz yüz elli sekiz yılında basılmış ve Güven Yayınları tarafından yayınlanmış. Vahdettin Gültekin, Samih Tiryakioğlu tarafından Türkçe'ye kazandırılmış. Konusunu aşağı yukarı herkesin bildiği, sevilen kitaplar arasında saymayı unutmadığı ama okumayı unuttuğu kitaplardan biri. Evet, zor çünkü bize anlattığı şeyler kolay anlatılacak gibi değil. Klasiklerden devam ediyorsak o zaman Victor Hugo'nun Sefillerini de bu işin içine katabiliriz. Fransız devrimine kadar geçen süreci anlatıyor, insanı anlatıyor, insanın sefilliğini anlatıyor. Ya da insanların nasıl sefilleştiğini anlatıyor.
Aslında çok keyifli bir romandır ama konusu ve Victor Hugo'nun ayrıntılara verdiği itina, önem dolayısıyla kendini zorlaştıran romanlardan bir tanesi. Ama Sefiller okumadan okuma serüvenini sona erdirmek oldukça kötü bir sonu kendinize hazırladığınız anlamına gelebilir. Şimdi bunu nereden çıkardın diyeceksin. Çünkü biliyorum bazı evlerde belli bir noktaya gelince, çocuklar okulu bitirince, emeklilik gelince ilk evden tahliye edilen şey kütüphane oluyor. Şu kitapların silmesi, tozunu alması çok zor. Şunları bir ortadan kaldıralım fikri gerçekten benim tüylerimi ürpertiyor ama etrafımda çok görüyorum. İşte o yüzden de kitaplar sefil olmadan, evinizden ayrılmadan, aklınızdan çıkmadan sefilleri okumalısınız diye bu zor okunan kitaplar arasına onu da koymak istedim. Dört ciltlik bence gerçekten zor bir adamın zor bir romanı serisi Robert Musil'in Niteliksiz Adamı. Şöyle bir tanesini çıkartayım. Birincisi çıktı zaten. Şöyle göstereyim. Niteliksiz Adam'ın çeşitli baskıları var ama ben Aylak Adam'dan aldım ve bu baskısının oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Çevirmeni de iyi, Sami Türk, ama kitabın kendisi çok zor. Hem uzun uzadıya anlatıyor, hem ince detaylarına kadar iniyor ve niteliksiz adam neticede bize birazcık daha nitelik kazandıracak bir işlev görüyor. E, kolay bir işi yok, o yüzden de biraz zor okunuyor. Zor demek okunamaz ya da zevksiz, keyifsiz demek değil. Ursula Le Guin kolay bir yazar değil. Anlattığı şeyler kolay değil. Fantastik edebiyatın kraliçesi olmak kolay bir şey değil. Onun en kült eseri Mülksüzler. O da zor okunan kitaplardan bir tanesi. Ama okuduğunuzda o zorluğa değdiğini göreceksiniz. Arka kapakta bir dörtlük var. Onu okuyup hemen geçelim. Vermediğiniz şeyi alamazsınız. Kendinizi vermeniz gerekir. Devrimi satın alamazsınız. Devrimi yapamazsınız. Devrim olabilirsiniz ancak. Buradan evet kitabın çok keyifli olduğunu hemen söyleyeyim. Zor okunuyor ama okumaya değer bir kitap. Ve ne diyor ilk cümlede? Vermediğiniz şeyi alamazsınız. Emek vermek ve bunun içerisinden almamız gerekenleri almak için çaba sarf etmek gereken romanlardan birisi de bu. Dostoyevski denince ben Suç ve Ceza'yı hep söylerim ama o daha kolay bir roman.
Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşleri epeyce zor bir roman. Aslında Dostoyevski'nin finalini yapacağınız, yani bunu okuyunca Dostoyevski işi tamam diyebileceğiniz romanlardan bir tanesi. Dostoyevski çok yazmış, hızlı yazmış. Zaman zaman çünkü maddi ihtiyaçları var. Akşamleyin borçlanıyor, biraz kumarı seviyor. Sabah yayıncının kapısına dayanıyor para. Çünkü onun kapısına da dayananlar var. Fakat yayıncı diyor ki para tamam da kitap. O da kitap istiyor. Onun için hızlı yazdığı kitaplar da var. Ama Suç ve Ceza, Karamazov Kardeşler bunlardan değil. Oldukça nitelikli ve bir hayatı anlatıyor. İçerisinde elbette o dinin ağır ritüellerinden tutun da hayatın çapraşık kurallarına kadar pek çok şey var. Zor okunuyor ama güzel bir roman. Yine zor okunuyor ama güzel bir roman diyeceğim. Yorumunu da kanalda yaptığım bir kitap var. Saramago'nun Körlüğü. Körlük, evet zor yani. Akışkan değil bir kere. Bir macerası yok. Ve bir konu, bir tema üzerine bir sar-, sarmalın içine sokuyor bizi. Dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz ve onun içerisinden bir, bir şey çıkartmaya çalışıyoruz. Hani istiridyenin içinden inciyi çekip çıkartmak kadar bazen güç diyebileceğiniz noktalara geliyor kitap. Ama bunun yanı sıra belli bir şekilde kitabın girdabına kapıldığınızda uçarak okuyorsunuz. Körlüğü okumayan kalmamalı bence. Körlük aynen bizim son zamanlarda yaşadığımız bu pandemi belası gibi birdenbire insanlarda bir salgın oluşuyor, körleşiyorlar. Fakat Saramago o sadece gözlerin körleşmesiyle ilgili bir ortaya teorem atıyor ama başka körlüklerden de bahsediyor bize. Kalplerin körlüğü gibi. Dediğim ya, yorumu var. Müthiş bir romandır, tavsiye ederim. Zor olduğuna bakmadan muhakkak okuma listelerinin önüne almanızı tekrar tavsiye ederim. yirmi iki yaşında yazıyor. Çünkü çok ömrü yok. yirmi dört yaşında ölüyor. Maldoror'un Şarkıları. Yani bir şiir, şiirsel bir metin ama bizi çok, çok böyle cerbezeli yerlerde dolaştırdığı için birazcık zor bir anlatım. E, elbette şiirsel olduğu için imgelerin üstüne vura vura yürüyoruz. E, öyle asfaltta yürümeye benzemiyor ama metnin müthiş bir haz verdiğini söyleyebilirim. Yine öyle bir zorlukla karşılaştığımız Gecenin Sonuna Yolculuk Céline'in kitabı. Çok güzel ama tabii elbette ki zor zamanları yazıyor, savaşları yazıyor. İnsan içindeki savaşları yazıyor. İnsanın ne kadar vahşi olduğundan bahsediyor. Cümleler şiirsel, betimlemeler uzun.
Tanımlamalar anlaması güç ama netice itibarıyla zaten gecenin sonu en karanlık zamanı gecenin, o da oraya hitap eden bir şey yazıyor. Gecenin Sonuna Yolculuk Céline'in kitabı, okumadıysanız, belli bir okuma düzeyine de geldiğinizi düşünüyorsanız, artık okuma alışkanlığımız çok iyi oturdu, bir şeyler yapabiliriz, hani biraz sermaye biriktirdik, dükkan açabiliriz dermişim gibi. Yani bir birikim var, artık bazı zorluklara katlanabiliriz diye düşündüğünüzde gecenin sonuna yolculuğa çıkın derim. Ne zaman geldi, ne zaman geçti, nasıl bitti? on beşinci kitap Balzac, Goriot Baba. Goriot Baba bana her zaman zor bir metin gibi gelmiştir. Çünkü böyle çok öznel şeyler var içerisinde. Balzac en büyükler içinde en birincilerden, en iyilerden birisi. Gerçekten de arka kapak öyle yazmış ama yayın evine hak vermemek mümkün değil. Hem günlük hayatı yazıyor, hem günlük hayatın çok dışında hissediyorsunuz kendinizi o yazdığı şeyleri okurken. Sonra bir bakıyorsunuz, bir daha kapağa şöyle bir bakıyorsunuz. Hmm, Balzac'mış tabii, normal. Biraz daha anlamak için uğraşmak gerekir diye tekrar şöyle bir kafanızı sallıyorsunuz ve Goriot Baba'yı okumaya devam ediyorsunuz. Goriot Baba hayatınızın içerisinde gizli kalmış bazı şeyleri de ortaya çıkarabilir. Zordur ama güzeldir. Yine bir kısmıyla veda edelim. Çok kalın olacak yoksa. on beş kitap dedik ama bir tane ek koyduk. Bir tanesi de dörtlü bir set. Yaklaşık yirmi kitabı size burada göstermiş oldum. Bu kitaplar demir leblebi kitaplar. Zor okunuyor ama okununca da okuduğunuza değdiğini göreceğiniz muhteşem kitaplar. Herkese şimdiden iyi okumalar.